5 dakikadan merhaba. Bugünkü konumuz dünyanın sakladığı sırlar. Çok sır saklıyor ama görünürde. Mesela dünya aslında çok kolay olabilecekken insanlar dünyayı zorlaştırıyor. Kaynaklar herkese yeterken çoğunluğa verilmiyor. Peki bunun önüne geçmek için ne yapmak gerekiyor? Belki de yardımlaşmak. Basit şeylerde yardımlaşabiliyor insan. Zor durumdayken herkes kendi derdine düşüyor. Karşıdaki zor durumdayken yardımlaşmayı reddediyor. Ama iyi bir duruma gelecekken daha çok yardımlaşmak istiyor. Tersine tepet. Evet, biz tersine iş yapıyoruz. Ters işleri, tezat, çelişkiyi çok seviyor insan. Konuşmasında bile. Mesela benim konuşmamda bile çelişkiler olabiliyor. Sizin konuşmanızda da oluyor. Herkesin bir çelişkisi var oluyor. Evet, göstermek istediğim dolu şey var. Size anlatmak, hissettirmek istediğim şeyler var. Hissettiğinizi unutmazsınız. Mesela bir sarılmayı, bir dokunmayı. Dünya daha çok bize bakıyor, besliyor. Ama beslediği kişiler senin olan hakkı senden alıyor. Nasıl ikna edebiliriz? Almamaya, daha çok vermeye. Olan şeyleri depolamayı biliyoruz. Bunları karşı tarafın ulaşmaması için saklıyoruz. Ulaşmasın ki daha çok, daha çok kazanabilelim. Kişilerin komisyonculuk gibi yaptığı şeyler. Örneğin sevgiyi kendimize saklıyoruz. Başkalarına vermiyoruz. Daha değerli oluyor. Az olduğu için. İnsanlık içimizde var olsa bile iyi şeyler yapmaktan geri duruyoruz. Bu da onu daha değerli yapıyor. Daha değerli olan şeyler nadir bulunur. Dünyada o kadar çok zaman var ki. Bize verdiği zaman az ama az olduğu için kıymet biliyor. Benim vaktim değerli deyip başkalarına vakit ayırmıyoruz. Hatta kendimize bile vakit ayırmıyoruz. Çünkü çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Ama yanılgıya düşüp çok değerli bir şeyi önemsemiyoruz. Bu da bizim vaktimizi öldürüyor. Azıcık bir vaktin var, onu kendine bile vermiyorsun. Başkalarına veriyorsun ki kendi vaktin gitsin diye. Sonra umutsuzluk içinde çırpınıyorsun, vaktin bitti diye. Bu biraz şey gibi. Öleceğini biliyorsun ama ölümü düşünmüyorsun.
Evet, bazı şeyleri kaybedince daha değerli oluyor. Zaman bunlardan biri. Hisleri kaybediyorsun, tabii bulabilirsen. <laughs> Bulmak kolay değil. Fırsatları değerlendirmiyoruz. Dün konusu buydu mesela. Fırsatlar bunlarla ilintili çıkıntılı. Zamanı bize vermiyor, zamanı kullanmıyor diyoruz. Elimizde olmayan şey, zamanım yok diyoruz. Başkaları için zaman ayırıp kendimizi es geçiyoruz. Ailemizi, çocuklarımızı es geçiyoruz. Bazen geçim ihtiyacını karşılamak için başkalarının yapması gereken şeyleri biz yapıyoruz. Onlar da biz yapıyoruz diye bunu kazanca dönüştürüyorlar. Demek istediğim şu. Çok kaynak var ama sende değil. Çok fazla zaman var ama sende değil. Peki nerede bu zamanlar? Nerede bu kaynaklar? Niye sende değil? Para mesela. Mesela Libyalı arkadaşımızın parayı bulduğunda neye göre kime dağıttığını düşünelim. Belki de devlet olarak benimseyip dağıttı. Lakin neye göre? O bakır veya başka paralar neye göre değerlendi? Neye göre? Çokluğa azlığa göre. Yani az olan şey daha değerliydi. Bunu biliyoruz ama uygulamıyoruz. Az olan şeyi bulmamız gerekiyor. Hayatımızda az olan şeyler aslında bize çok getirecek şeyler. Bu her şey için geçerli. Değerli şeyleri parayla satın alamazsın. Bazısını da alabilirsin. Bugünkü konumuz bunun çözümünü irdelemekti. Ama herkese göre aynı çözüm yoktur. Farklı farklı konularda farklı farklı yollar vardır. Matematikte bile bilimsel olmasına rağmen, tek bir gerçek cevabı olmasına rağmen birden fazla yol vardır. 5 dakikanın bugün de sonuna geldik. Ve yine görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.